Turbofan motorlar üç ana bölümden oluşur. Fan, çekirdek ve dış kabuk. İtkinin bir kısmını fan oluştururken bir kısmını da çekirdek oluşturur. Aynı şekilde motora giren havanın da bir kısmı çekirdeğe girerken bir kısmı da çekirdeğin etrafından geçer. Fan motorun içine hava çeker ve gücünü çekirdekteki türbinden alır. Çekirdek bildiğimiz turbojettir. Turbojet videosu şurada. Kısaca şöyle, çekirdeğe giren hava sıkıştırılır, ısıtılarak genleştirilir ve egzozdan püskürtülerek itki oluşturulur. Oldukça hızlı olan hava akışı egzozdan çıkmadan önce türbinden geçer ve türbini rüzgar gülü gibi döndürür. Türbin de bu dönme gücünü fana aktarır. Fanın motorun içine çektiği havanın bir kısmı da çekirdeğin etrafından geçer ve doğrudan fan egzozundan çıkar. Bu da ayrı bir itki oluşturur. Bu akış daha yavaştır, çekirdekten çıkan hızlı, sıcak ve gürültülü akışın etrafını sarar ve çevreye yayılan gürültüyü azaltır. Çekirdeğin etrafından geçen hava miktarının çekirdekten geçen hava miktarına oranına bypass oranı denir. Farklı oranlar farklı sonuçlar verir. Eğer yakıtı az harcasın, çok gürültü yapmasın istiyorsak bu oranı büyüteceğiz, yani çekirdeğin etrafından geçen hava yüksek kütleli olacak. Ama bu sefer de yüksek hızlara çıkamayız. Yüksek hızlar için bu oranı düşürmeliyiz, yani çekirdeğe giren hava daha fazla olmalı. Ama böyle de çok gürültülü ve çok yakıt harcayan bir motor oluşur. Oran, istere göre ayarlanır. Ben bunu bisiklet dişlilerine benzetiyorum. Arka tekerdeki dişlilerden büyük olana geçince daha az enerjiyle ilerlenebilir ama yavaş olur, yüksek bypass gibi. En küçük dişliye geçersek çok hızlı gidilebilir ancak çok da enerji harcanır, düşük bypass gibi. Ha unutmadan bir de değişken bypass oranlı turbofanlar var, onları da söyleyeyim. Eğer hava aracının, gerektiğinde az yakıt harcaması gerektiğinde de yüksek hızlara ulaşması istenirse bu yöntem kullanılır. Çekirdekle dış kabuk arası ikiye bölünüyor. Gerektiğinde en dış kanal kapatılıyor, böylece daha düşük bypass oranı elde ediliyor. Açılırsa da daha yüksek bypass oranı oluşuyor.